Herkese merhaba. Dostlarımın benim için üzüldüğü bir gün oldu. Ama hepimizin boynu biliyorsunuz ki adaletin önünde kıldan incedir. Ve adalet benim Mehmet Akif Ersoy soruşturması kapsamında Mehmet Akif Ersoy'la olan dostluğuma dair bilgime, ifademe başvurmama talep ettiler. Ben de geldim, savcı beye ifademi verdim, bildiklerimi anlattım Mehmet Akif Ersoy'a dair. Ve bu kapsamda da savcılığın vermiş olduğu talep adli kontrol olmaksızın serbest bırakılmama karar verildi. Anlattığım, verdiğim ifadelerden kaynaklı. Ben tabii ki ifademin sonunda şunu da belirttim. Bunu da sizlere söyleyeyim. Özellikle kan ve saç testine tabi tutulmamı istedim. Çünkü bugünkü yaşadığım bu süreçte beni adli tıpa götürmemişlerdi. Saç ve kan testinin yapılmasını ben talep ettim. Savcı Bey de şunu söyledi. Biz dedi bir değerlendireceğiz dedi ama dedi sizin uygun görmeniz değil de dedi talep etmeniz bizim dedi uygun görmemiz gerekiyor dedi. Çünkü dedi adli tıp dedi her isteyen kişinin bu anlamda saç testini ve kan testini alan bir birim değildir dedi. Biz bir bakacağız dedi, değerlendireceğiz dedi. Ona göre kararını vereceğini söyledi. Ve sonrasında kısa bir süre sonra da kararını açıkladı savcı. Dediğim gibi adli kontrol olmaksızın, yani ne yurt dışı çıkış yasağı ne herhangi bir şekilde bir imza karşılığı olmadan benim serbest bırakılmama karar verdi. Ve yine orada savcı şunu belirtti. Saç ve kan testine de gerek yoktur dedi. Biz zaten dedi dosyada dedi neyin ne olduğunu görüyoruz dedi. Ve böylece de benim ifadem tamamlandı. Adliyeden çıktım ve bu süreç içerisinde dediğim gibi yargı ne zaman isterse, devlet ne zaman isterse yine ifade vermeye de hazırım. Beni merak eden bütün dostlarıma da teşekkür ederim. Ve son bir not, yayınlarıma da kaldığım yerden devam edeceğim.